Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynayacağız. Ama biraz beklememiz <laughs> lazım, açılmıyor. Bir uzun süre bekleyeceğiz. Arkadaşımın, kardeşimin arkadaşı mesaj atıyor sürekli. Ona takılmayın. Evet, ne olmuş? Hmm. Böyle. Bunları alalım ilk başta. Kameramı buraya alayım. Arkadaşlar, arkadaşlık isteği atmak istiyorsanız tam şu kırk bir yazan, o adımı yazan alttaki yeri yazın. Eğer arkadaş olmak istiyorsanız benimle G sekiz yirmi iki G Q P Go. Bu kadar arkadaşlık isteği atmak istiyorsanız gelebilirsiniz. Ne olmuş, hemen bir şey isteyelim. Ondan sonra olmaz. İstemezsek olmaz yani. Bir dakika, tamam. Pekka Valkürlerim hazır. Valkür, Valkür. Hmm. Hmm, biraz değişik yapmış. Yani buraları alırım. Buraları, bu klan kalesinin olduğu yeri rahat alırım. Şu savaşma yerine belki alırım. Dur, o savaşma yerine birkaç yeri patlatayım. Aha, geçtik oraya. Arkadaşlar, arkadaşlar. Hemen savaşma yerine. Oha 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 oha. Hayır bir çıkar buradan. Eslalar çok sıkıntı olacak ya.
Aldık, yüz mü geliyor? yüz geldi. Ya yüz geldi. yüz geldi. Uğraşıyor. Ee, bir dakika, postadan ne gelmiş? Apollon klonu Apollon klon klon oyunlarını yapalım mısın? Klon oyunları yapalım arkadaşlar. Belki aklıma gelmişken ben de deneyene kadar sen tabii ki hesap, hesabına bağış yapmayın. Tek savaşları da yapmayın. Ne yapsınlar? Evet. Bir saldırı daha yapabilir miyiz? Yok, yapamayız. Valkürler hazırda bekliyor muydu? Yoksa koyalım. Neyse Valkür. Köpek kafadan bir işime yaramıyor nedense benim. Hmm. Bir tane domuzcu bırakayım. Bir tane de bundan bırakayım, tamamdır. Yine bir şey geldi. Hemen saldırı günlüğü. Dur yine göndereyim. Kanalıma abone olsunlar. Kanalıma abo abone olun. Ormanlar kra kralı. Ve arkadaşlar sonunda üç nokta var. Unutmayın. Sonunda üç nokta var. Niye kamera bana bu kadar ters geliyor? Mesela şu an kendime bakıyorum buradan. Şuradan kendime bakıyorum. Ama bana ters geliyor. Mesela kameraya bakınca kamera başka bir yere, mesela şu tarafa bakıyormuş gibi görünüyor. <laughs> Bakalım. Burası. Evet, tamam. Ne yapayım? Bir şey de verdiğimiz yok. Ha, bir dakika, param azmış. Paramı alayım. Peki şu an güçlendirme yapsam. Ama nereye güçlendirme yapsam? Ya da dur. Buraya gireyim. Ha, ben savunma alacağım.
yüz yirmi binmiş. Ama ham buraya bırak. Yok, elmas vermem. Belki elmasım da yoktur. Ee, başka ne yapabiliriz? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Kaç dakika oldu video? Onu da bilmiyorum. Ah. Kaç dakika olmuş? Görünmüyor da. Arkadaşlar isterseniz Brawl Stars'a geçelim. Geçelim, dur dur geçelim. Brawl Stars'a geçelim. Nereden gireyim? Nereden giriyordum onu unuttum be. İnsan bu kadar cahil olamaz. Benim gibiler bu kadar cahil olamaz. Hani bulamıyorum Supercell I D. Ayarlardan değildi, evet. Bak yanlış yere bastım. Heh. Evet, bağlandı. Brawl Stars'a geçtim. Ne diyorsun? Oyuna. Orası. Şuraya bırakalım. Ve Brawl Stars'a gir işte. Brawl Stars'a neyine zorluyor? Hı, yok, soru oluyor. Arkadaşlar yanımda fıstık gibi bir peteğim var. Böyle yapalım. Dur yastığımı buraya bırakayım. Nasıl?
Tough as nails, hard as a rock.
Evet. Zombi bir ile karşıyım. O zombi bir haricinde arkadaşlar daha daha yeni aldım zombi bir.
Somebody order another sandwich? Let's play!
Zombi bir. Arkadaşlar.
Bubble trouble!
Arkadaşlar benim bu fotoğrafı koymamın sebebi eski hesabım vardı. O da dokuz bin, dokuz bindi. O zamanlar su geliyordu on binde. Böyle yüz kupa falan kalmıştı. elli kupa kalmıştı. O hesap gitti. Ne oldu bilmiyorum. Çalındı mı? Silindi mi? Ne oldu bilmiyorum ama işte o hesabımı çok özlediğim için buna bıraktım. Hmm.
Somebody order another sandwich?
Ender daha Ender'lerini daha çok seviyorum. Arkadaş yok.
Başka karakter ben çok yüksek kupa oynamayı sevmiyorum. Arkadaşlar bir de yeni karakterler gelecekmiş. Melody ve neydi ya? Melody ve başka karakter gelecekmiş. Böyle bir şey dediler sanki bana. Doğru mu? Doğruysa yazın. You crazy. Okay. What are you crazy? Ve o Brawl Pass'i biriktirmemin sebebi ise bir video içeriğim olsun. Onun için. Hmm. Ah. Biraz bir yakından vurdu mu bitiriyor. Yalar Daryl'a şeyiyle girmeye çalıştı. Ama böyle dibinden. Dibinden girmeye çalıştı. Kaldırdı. Baktı içinden geçiyor bana. Içinden geçiyor. Ya gelme. Ne be? Yemedim lo ne Arkadaş ben arkadaş kimin arkadaşı, ben niye arkadaş diyorum ben? Ya ya yeter be. Gülük ettiler be ya. Max'in bir de ultisi var. Ultisi var. Ama bunun da ultisi var mı? Ah bunu bilmiyordum işte. Ah öldürdüm onu. Öf, yeter be. Yeter yeter yeter, hayır. O golü yiyeyim deme. O golü yiyeyim deme. Demeyin o golü yiyeyim. Aldık en azından. Çok canımız azaldı. Ah. Yeter yeter. Kalkma Nisu. Ya adı Nisu. Nisu. Nisu Nisu Nisu. Atma atma. Hmm. Hmm. Hayır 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 hayır, gol girmesin, gol girmesin.
Hmm. Ne kadar kötü bir iş oldu. Ben evet, arkadaşlar. Bakalım izledik mi? Yenildik mi? Akos. Sevmem. Arkadaşlar bana Brawl Stars'tan da arkadaşlık isteği atmak istiyorsanız burada da var. G G O L dokuz L L V. Bu kadar. Hmm. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bazı kişiler videolarımı izliyor ama abone olmuyor. Siz olun, unutmayın. Bay bay.